Bebek ve çocuklarda kabızlığa eşlik eden yakınmalar genel olarak en sık gördüğümüz karın ağrılarıdır. Ee, kakasını yaptıktan sonra çocuğun karın ağrısının geçmesi tipik bir özellik. Bunun dışında e, bağırsakta bekleyen, sertleşen, büyüyen kakanın çıkışı zor olacağı için e, çocuk kakasını yaparken çok e, ciddi bir e, poposunda ağrı hissedebilir ve orada e, bizim fissür dediğimiz çatlaklar meydana gelebilir. Hatta bu çatlaklardan kaka yapıldıktan sonra ufak damla damla kanamalar görülebilir. Bunlar ağrılı olabilir veya e, hemoroid dediğimiz damar genişlemelerine neden olabilir ki bunlar da ağrılı veya ağrısız kanamalarla kendini gösterebilir. Hatta küçük çocuklarda kabızlık, iştahsızlık sebebi bile olabilir.